Arkadaşlar hepinize İstanbul'dan, Enkar'dan selamlar. Bugün sizlerle beraber Mercedes'i inceleyeceğiz. Mercedes C iki yüz ve aracımız Cabrio. Çok güzel bir görüntüsü var. Üstünü açacağız. İç taraftaki detaylardan bahsedeceğiz. Zaten dış görünüşünü bildiğiniz bir model. Ben sizlere Cabrio'nun nasıl olduğunu, sportifliğini anlatacağım daha çok. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar aracımız A M G paket. A M G pakette neler, neler oluyor? Tabii ki de tampon detayları değişiyor. Araçtaki birkaç farklılıklar var. Onları sizden bahsedeceğim. Ön tarafta baktığınızda A M G çıtaları görebiliyorsunuz. Hemen kendini fark ettiriyor zaten. Onun dışında arabanın ön görüntüsü tamamen aynı C sedan gibi. Herhangi bir far tarafında da bir değişiklik yok. Evet arkadaşlar, arka tarafa geldiğimizde olay değişiyor. Çünkü C sedandan çok farklı bir tasarım var. E, C kupelerde de aynı, Cabrio'da da aynı tasarımı görebiliyoruz. Ben arka ledleri çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Onun dışında farklılıklar yok. Araçta egzozlarımız aktif. E, tek iki çıkış görünüyor ama normalde tek çıkış bunlar. E, dışarıda daha fazla gösterecek çok bir şey yok. Ben içerisini göstermek istiyorum. İçerisi inanılmaz. Şimdi sizlerle içeri geçiyoruz. Arkadaşlar bu aracın en büyük özelliği tabii ki de kabrio olması. Biz önce bir üstünü açalım. Bütün detay, bütün detaylar kendini bir göstersin. Arkadaşlar öncelikle kontak yapıyoruz. Ondan sonra frene basmamız gerekiyor. Frene basmadan açmıyor çünkü. Frene bastıktan sonra şu ortada tam bir tuşumuz var. Ona basılı tutuyoruz. Ve araç kendini açmaya başlıyor. Bayağı genişliyor. <laughs> Harika bir görüntü oldu şu an. Evet arkadaşlar, şu an tamamen kabrio spor bir otomobildeyim. Ya direkt yüzümü güldürdü zaten. Hani Cabrio'nun hissiyatı çok başka. Aracın iç döşemeleri tamamen kırmızı, tamamen deri. Her tarafta bu kırmızı detayları görebiliyorsunuz. Kapılardan tamamen başlıyor. Bu malzeme kaliteleri çok güzel. Kapıda hiçbir yerde sert plastik yok. Şuralar dahil olmak üzere yumuşak yumuşak. Tamamen buralar kırmızı, koltuklarımız kırmızı. Şu hissiyat çok hoş geliyor. E, direksiyonumuzu göstereyim. Spor A M G bir direksiyonumuz var. Şurada hemen kulakçıklarımız. Bunlar çok güzel. Klima kanallarının etrafında şöyle kırmızı detaylar var. Bunları görüyorsunuz.
Sonradan yapılmış.
Onun dışında C kasanın kokpit tamamen burada entegre edilmiş. Bir ekstra bir farklılık yok. E, sadece şurada o kabrio detayın tuşlarını görebiliyorsunuz. Buradan e, yukarı çektiğinizde açılıyor. Aşağı bastığınızda kapanıyor. Güzel detaylar bunlar.
Bakın burada Sırtınıza e, ne derler oraya, ensenize üfleyen bir sıcak hava üfleyen bir sistem var. Buradan soğuk hava gelmiyor ama bilginiz olsun. Daha önce denedim. Soğuk hava gelsin diye gelmiyor. Sadece sıcak geliyor ve motorun çok farklı bir çalışma sesi oluyor bunda. Burada bir rezidans.
Fan sesi mi?
Fan sesi oluyor. Bak içine detaylı bakın. İçinde rezidans göreceksiniz. Hadi göster. Ha bak şurada gözüküyor. Arkada gri çizgiler var bakın. Detaylı baktığınızda görürsünüz. Onlar ısıtıcı. Bildiğin fön makinesi gibi çalışıyor burası. Motordan bağımsız. Yani anında ısıtmaya başlıyor.
Menfezler zaten burada var hemen.
Hı hı. Sinekliği açıyor. Ben bunu ilk kez görüyorum.
<laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Şöyle oturayım.
Rüzgarı engellemek adına ben de bunu ilk kez görüyorum ha.
Kapatalım. Çok güzel bir detay ya. Onu bile elektrikli yapmaları.
Mükemmel. Mükemmel olmuş.
Aynı bununla beraber arkası kalkıyor.
Aynen. İçeri hava gelmesin diye.
Tamam, şimdi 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 oldu, evet.
Evet, içeri hava gelmesin diye.
Koltuk ısıtmalarımız, ayrıca soğutmalarımız da var. İkisi birden.
Evet, soğutma da var aynı şekilde.
Araba çok güzel ya. Passat'ı ne yapalım?
Hı hı. Nasıl?
Satıyor muyuz Passat'ı?
Aynen. Sıra bunda.
<laughs> Arkadaşlar kabrio bir otomobilin bagajı nasıl olur? Üstü açıldığında bize ne kadar alan sağlıyor? Ona bakalım.
Hı hı.
Kumandadan açıyorum. Şöyle tabii hemen şurada bir e, üst tavanı görebiliyorsunuz. Biraz dar bir alan bırakıyor bize. Şöyle bir karış kadar. Çok fazla değil ama bayağı bir derinine doğru gidiyor bu.
Bu tuşlarla arkadaşlar arka koltukları yatırabiliyorsun.
Solda aynen çok güzel.
Ama şöyle bir sistem var. Arka koltukları yatırırken ön koltukları da yatırıyor. Onları da öne alıyor.
O güzel, arkada atıyorum bir şey olur vesaire.
Hı hı. Evet.
Elektrikli bagajımız yok. Ben buna bir elektrikli bagaj yapardım. Güzel olurdu.
Ha, elektrik bagaj yok mu?
Elektrikli bagaj yok.
Aa, ayıp. Vallahi ayıp.
Bak. Şurada yeri var ama yok.
Hmm. Yok.
Olması gerekiyordu bence.
Evet, olması gerekiyordu kesinlikle. Şu açıdan çok güzel duruyor.
on dokuz.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
on sekiz değil mi bu? Küçük duruyor.
on dokuz.
Aa, şu an ben de şaşırdım. Vallahi <laughs> bir yaşıma daha girdim. İyi götürüyor bu arabayı.
iki yüz yirmi beş kırk R on dokuz jantlarımız var. Lastiklerimiz şuralar çok ince. Konforu merak konusu.
Biraz sert. C'ler biraz sert. Böyle şey gibi.
Kabrio araba yerde acaba hissiyatı nasıl olur? Yani biraz sektirir gibi geliyor bana. on dokuz inç ve yanaklar da çok ince.
Çok çok az bir sekiyor. Hı hı. Çok az bir sekiyor ama tabii ya öyle E, E konforunda olamaz zaten. Böyle bir arabanın olması mümkün değil. Bak bir de bu şuna imzalı diyorlar. İmzalı seri diyorlar. Hani hiçbir önemi yokmuş aslında bakarsınız ama. Bak.
Ön camda da rezistans var.
Vallahi anten de olabilir diyeceğim ama rezistansa da benziyor. Sanırım rezistans var harbiden.
Aynen, ön camda rezistans var. Çünkü üstten şuralardan devam ediyor bak.
Allah Allah. Bak onu bilemedim. Onu yazar arkadaşlar.
Gayet iyi.
<laughs> İç konsolunu biraz daha göstereyim.
Ön
Emniyet kemerini isteme tuşu var bak bunlarda.
koltuklar vesaire.
Şöyle basıyorsun. Emniyet kemerini gönderiyor ama kapı kapalı olması gerekebilir belki de.
Büyük ihtimal şöyle kapattığım an pat geri geldi.
<laughs> Aynen. Emniyet kemerini veriyor.
O çok hoş detay ya.
Detaylar çok güzel ya.
Bunu Scirocco'da yaşıyorum bak. Koltuğa uzanmak zorunda kalıyorum arkaya böyle yamuluyorsun anca öyle alıyorsun. Bunda adam elini uzatıyor hemen sana. Tamamen elektrikli koltuklar.
Benim sürüş pozisyonum nasıl olur bunda? Şu.
Çok uzaktasın.
Ama baksana.
<laughs> Bayağı yatık.
Şuraya bak, sığmıyorum arabaya ben.
Aynen sen anca bir doksan boyun da olunca abi.
Şöyle olunca gaz pedalında.
Mesela sen M X beş falan oturamazsın büyük ihtimalle.
Yok.
Mazda M X beşi.
Ben S iki bine falan denemiştim. Sığmıyorum.
Ha.
Sığmıyorum.
Bak bunlarda şöyle bir ortam da var. Koydun mu kendi gider.
Arkadaki ses sistemleri yerleri de çok güzel. Hoparlörler falan. Şuraya bile bardaklık düşünmüşler.
Evet, arkaya sadece kızlar binebiliyor. Başka kimse binemez abi. bir elli boyunda kızlar binebilir sadece. bir elli beş de olabilir belki.
Türkçe standart. Bak sizi bindiririm. Sıkıntı yok.
<laughs> Ben, ben, ben tanımam abi kimseyi bu arabayı aldıktan sonra. Kendi yoluma bakarım. Fena duruyor ama ya. Cabrio, bir cabrion olacak kardeş diyor ya Benekli Ayhan.
Hayatta bir kabriyon olacak.
Aynen.
Evet arkadaşlar, aracın çok fazla detayına girip sizleri sıkmak istemedim. Cabrio bir otomobil C kasa nasıl olur? Sizlere kısaca onu göstermek istedim. Güzel bir oyuncak, sürekli oynayacağınız bir otomobil. Yani ben böyle bir otomobil sahibi olsam üstünü sürekli açıp kapatırım vesaire. Sürekli oynarım bununla. Ama bugünlük C kasadan bu kadar. Oğuzhan Yıldırım'a da teşekkür ediyorum. Kameramanlığımı yaptı. <laughs> Detaylar söyledi, bildiği şeyleri. Ona da buradan teşekkür edelim.
Rica ederim. Problem yok.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Enkar'da bir sürü video çekeceğiz gibi görünüyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.